Dolaşım yoluyla beslenme ve oksijen taşıma. Dolaşım sistemi, vücudun tüm hücrelerine besin maddeleri ve oksijenin taşınmasını sağlar. Besin maddeleri ve oksijen, sindirim sistemi ve solunum sistemi tarafından alındıktan sonra dolaşım sistemi aracılığıyla vücuttaki hücrelere ulaştırılır. İşte dolaşım yoluyla beslenme ve oksijen taşımanın aşamaları. 1. Sindirim sistemi. Besin alımı, yiyecekler ağızdan alınır ve sindirim sistemi boyunca ilerler. Sindirim süreci, yiyeceklerin parçalanması ve besin maddelerinin emilmesini içerir. Besin emilimi, sindirim sistemi, besinleri temel besin maddelerine parçalar. Özellikle ince bağırsakta besinler emilir. Emilen besinler, kana geçerek dolaşım sistemine katılır. İkinci solunum sistemi. Oksijen alımı, solunum sistemi, oksijenin alınmasını ve karbondioksitin atılmasını sağlar. Solunum yoluyla akciğerlere giren oksijen, burada kana geçer. Karbondioksit atılımı, hücrelerde metabolik süreçler sonucunda oluşan karbondioksit, kana geçer ve solunum sistemi yoluyla akciğerlere taşınır. Burada dışarı verilerek vücuttan atılır. Üçüncü dolaşım sistemi. Kalp atışı, kalp, düzenli bir şekilde kasılarak kanı vücudun her yerine pompalar. Kalp atışı, kanın dolaşımını sağlar. Kan taşınması, kalp, arterler vasıtasıyla oksijenli kanı dokulara taşır. Dokularda besin maddeleri ve oksijen, kapillerler aracılığıyla hücrelere geçer. Hücrelerde metabolik süreçler sonucunda oluşan karbondioksit ve atık maddeler, kapillerler vasıtasıyla toplanır. Kanın geri dönüşü, kapillerlerden toplanan oksijensiz kan, venüller aracılığıyla venlere taşınır. Venler, oksijensiz kanı kalbe geri getirir. Akciğerlerde gaz alışverişi, venler aracılığıyla kalbe gelen oksijensiz kan, akciğerlere yönlendirilir. Akciğerlerde oksijen alırken karbondioksit atılır. Oksijenli kanın geri pompalanması, akciğerlerde oksijenlenen kan, arterler vasıtasıyla kalpten vücudun her yerine pompalanır. Bu sayede besin maddeleri ve oksijen, dokuların ihtiyaçlarını karşılar. Dolaşım yoluyla beslenme ve oksijen taşıma, sindirim sistemi, solunum sistemi ve dolaşım sistemi arasındaki koordineli bir süreçtir. Besin maddeleri ve oksijen, sindirim ve solunum yoluyla alınırken, dolaşım sistemi aracılığıyla hücrelere ulaştırılır. Bu süreç, hücrelerin enerji üretimi, büyüme, onarım ve diğer yaşamsal işlevlerinin devamlılığı için önemlidir.